Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Ben başka bir Minecraft oynuyorum. Siz istediğiniz Minecraft oynayın. Böyle bir yerde doğduk. Tabletten çekiyorum. Zorlanıyorum biraz. Bakamıyorum da çünkü. Telefona bakamıyorum. Bakmak için şöyle mesela yapabilir miyim şöyle? Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bir gelin, gelin. Sistemi bir kurayım ben şuraya. Şöyle bir sistem. Tamam mı? Ben de buradan oynayacağım. Böyle nasıl oynayacağım ben de bilmiyorum. Gerçekten de buldum taktiği. Ben de yandan bakarak oynuyorum maalesef. Bazı güzel görüntüleri size gösteremeyeceğim. Tutamıyorum. Arkadaşlar bir daha Minecraft ya da başka bir oyun çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun. Bildirimleri de açın. Yeni attığım videolardan size bildirim gelir. Başka bir oyun oynamamı istiyorsanız like'lara. Görebiliyorsunuzdur inşallah. Yoksa bu görüntüleri gösteremiyorum. Dur. Tamam. B diye bir ses geldi. Çok ihtiyacım var koyuna ya. Balkabağı. Hadi ya, nerede bu? İnatçılığa mı başladın? Şimdi de hadi neredesin? Buralarda olduğunu biliyorum. Neyse. Biraz bundan, biraz da bundan.
Bir burada kaçıyorum. Heh, tamam. Heh, tamam. Yürü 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 yürü. Heh, orada koyun. Benden kaçamayacağını söyledim oğlum. Gel lan buraya. Bu arada söylediğim gibi videolarımdan haberdar olmak istiyorsan. He? Şu dolabımın içinde. Siyah. Söylediğim gibi videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olun ve zilleri açın. Abone ol butonunun yanındaki zili açın. Zaten abone olunca çıkıyor zil. Biliyorsunuzdur zaten. He. Bu videoda bir şifremiz var. Şifremiz tahta. Tahta yazanların yorumuna kalp atacağım. Nerede? Heh. Anam, baban neredesin? Yoksa sen? He tamam yavruymuş. Şu 10 taneyi de dönüştüreyim. Evimi şuraya yapayım. Bir kapılı olacak bu sefer. Berat'la da video gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. En çok yorum gelen Berat'la da video çekeceğiz. Şöyle bir ev oldu. Başımı sokayım yeter. O sırada gece lah diye kapıyı kırıp bir tane zombi geliyormuş.
Biliyorsunuz Minecraft'ta zombiler kapıyı da kırabiliyor. O yüzden ben bir kere ev yaptım, hayvan kapıyı kırdı. Video çektiğim için de biraz zorlanıyorum. İnşallah videoda güzel şey oluyordur, çekiyordur. Şöyle cam da yapacağız. Odun bitti. Hemen odun. Ay. Boynum ağrıdı ya. Şapşal. Biraz da tekerle yapayım. Şu ağacı kazmak ne zormuş be. Alt tarafı bir ağaç. Ne var bunda? Belki işimize yarar bu boyada. Hadi evimize gidelim. Ha, şöyle. Ondan sonra 24 tane odunumuz olmuş. Bildirim geldi. Tabii ki de bildirimi siliyorum. Heh, tamam gitti kendisi.